Otel Shengin. Shengin.
Bak burası zenginlerin olduğu ev yeri değil mi işte? Tekilalı o zaman şuralarda bir yerde. Üstte oteller seçeneği var. Ha mantıklı lan. Hey amına koyayım. Ha. Dayı biz bunu böyle bulamayız ya. Huntley Otel diyorlar. Huntley Otel. Ha bu şey mi? Gel mi? Dayı burada bir şey değil mi? Bulmamız çok zor bence ya. İmkanı yok. Seltova bu. Evet. Burada biraz herhalde. Nasıl Seltova lan? Sahile doğru iniyoruz. Tarihi 2013 yap. Yok da. Aa burası şey işte, buradan inip balığa gidiyor.
Balık satış, eskiden balık satışa gittiğimiz yol.
Tamam. Tamam bir dakika.
Burası mı limon? Burası limon o zaman. Ya da şu ilerisi limon.
Bu değil mi ya? Limon burası herhalde.
Evet.
Aynen. Ay amına koyayım, bir bizdekine bak, bir buradakine bak. Hastaneden mangoyu bulabilir miyiz? Buluruz tabi. Bunu peki 2013 yapabiliyor muyum? Yapamıyorum herhalde. Oğlum burası Seltova olamaz. Denizin yanı lan bura.
Hayır, burası limon işte bizim.
Burası limon olur.
Varsın mı? Nasıl yapacak?
Neyi?
2013.
2013. Nasıl yapıyoruz? Sol üstten.
Sol üstten. Ha, oha neler neler.
Hey.
2013 yok, 2015 olmaz.
2013 yok. 2015 var. Tamam seç bunu. Yine yemedi. GTA 5 Pink Cage Motel in Real Life. Böyle yazınca bence çıkması lazım bunun ya. YouTube'da Kaotik kanalında video var bununla alakalı. Yerleri kısım kısım ayarlamış. Yani. Dur bakayım. Sal bizi bir. Sal bizi bir. Sun Valley, Los Angeles, California. Burada bir otelmiş mi? Ananın amı nereye geldik biz ya? Whiskey Go Go. Bakalım.
Aa. Harbi bura lan. E tamam, Mango da bunun şey dümdüzü değil mi zaten ileride? Aa.
Aa, oha, oha.
Oha. Emre 3 TL yollamış. GTA 5 içindeki yerlerin gerçek görüntülerine buradan bakabilirsin demiş. Bakayım. Oha lan. Harbi otopark var mı şurada?
Oha var.
Ulan aynısını yapmış herifler ya. Helal olsun. Şimdi indik buradan, döndük sola. Gidiyorum. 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 Burayı da geçtik. Buradan düz devam. Ananın ki. Burada bir merkez cami olması lazım.
Yerden aşağı inmen lazım ama. Çok
Bence daha da gitmem lazım.
kaza yapmış mı?
Merkez Bankası olması lazım. Solda bak, bu kadar küçük yerler yok bizde. Aa, buralar acaba şeyle işte barların olduğu yer bura. O tren barının falan olduğu yer değil mi bura? Devam ediyorum. Arkadaş da bir tane GTA, dur bakayım. Şöyle bir harita atmış. Mango Motel neresiydi normalde peki? Mango Motel haritayı açtık. Şurası iş yerinin yeri. Buralar taksi durağının oralar. Mango Motel neresiydi lan? The Pink Cage. Hayır, burada direkt gerçek adı yazıyor.
Nerede hatırlamıyorum ki. Vinewood Tepesi buralarda bir yerlerde, şöyle şuralarda bir yerlerde olması lazım.
Oğlum haritayı hiç hatırlamıyorum şu anda ya. Turuncu Mark'ın oralar galiba. Burası mezarlık.
Tamam.
Ya. Daha ufağı yok mu onun ya? Dayı taşak mı geçiyorsunuz bizle ya? 1900'e 1020 diyor. Heh. Buralarda bir yerde değil mi Mango? Şura. Evet bura.
Hı hı.
Bura Mango.
Aynen.
Bu kıvrımdan sol yapacağız, tamam. Bu kıvrımdan sol yapacağız. Aha, Mango bura olması lazım.
Aa, git oraya. Tamam, yakın.
Dur bir dakika, gidebiliyor muyuz ki burada? Nereye tıkladım lan ben?
Şuralarda bir yere tıkladım ha. Aa tamam bura işte lan Mango. Bura bura. Tamam buraya git.
Banka.
Git lan buraya. Götür bizi. Nasıl gideceğim ben buraya?
Sağdakine basma.
Nasıl gideceğim? La bura işte.
Adresi diğer tarafa yazalım diyor. Çok mantıklı.
Doğru. Bizi buraya uçur. Dur bir dakika. Ya benim kulaklığımın şarjı niye bitiyor ya? Bura bu mu? Tamam bunu alalım. Bir sal bizi. Kapat. Kapat. Al bu adresi. Götür bizi buraya. Posta kodunu bile vermişler ha. Ya oğlum aynı yere çıkartıyor bu bizi.
Yılı geriye al diyorlar.
Yılı 2015'e al. Oyun 2010 kaçta çıkmıştı lan oyun? Yanlış yerini aldım. Ay amına koyayım. Oğlum bu değil mi işte banka? Bu. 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 Tamam nasıl yanlış yere aldım? Tam bankanın karşısı oğlum zaten şey. Burası o köşedeki bu ne bu Burton bir şey. Tamam alıyorum bunu. Bunun yanı zaten otel. Bir de buraya gidelim. Yok değişmiş agalar. Yıkılmış Mango.
2013 alsana be.
Mango yıkılmış. 2018 8'miş lan.
13.
13 yok. Daha yeni inşa ediliyor. Bu arada orası da değil biliyor musun? Yolun yanlış tarafına bakıyorsun. Oğlum buralar...
Hastaneden bulsana diyorlar.
La direkt oyundaki adrese gittim zaten. Yani burada adamlar yapmış bak. Şunları görüyorsunuz değil mi siz bak şu Hawaiian Slow.
Bunun yanı zaten, burası zaten direkt motel bak. O şu tahtalar.
Evet direkt motel. O normalde burasıymış. Burton diye bir yer. Burton Channel
Bak burası şeyi hatta. Yukarı.
kıvrılan yer işte.
İlerideymiş. Bir daha gitsene map'e.
Şuna gidiyorum bir daha, tamam mı? Bunun hemen yanı olması lazım. Ama GTA haritayı öyle yapmadığı için biraz oralarda dolanacağım. Nereye geldim? Tamam. Bak. Oğlum burası yukarı çıkan yolsa burası Mango olmalı. Yok dayı yok. Yani yok. Al. 2014 götürle bizi 2014'e. Heh. Tamam, bura doğru yeri bulmuşuz işte.
Doğru doğru.
Burası abi. Motel burası normalde. Yeşil nokta. Diamond yazan yerin aynı. Yeşil nokta hangi yeşil nokta? Oğlum yeşil nokta değil lan. Yeşil nokta zaten bunun karşısı o kavşak. Arkadaşlar map'i birebir almadılar. Map'i parça parça aldıkları için birebir bulamıyoruz. Heh, bir daha gidiyorum. Al bak, anasının amına gönderdi bizi. Gördünüz mü? Otelleri ara diyor. Olmuyor oğlum, çıkmıyor çıkmıyor. Çıkmıyor, Allah kitap aşkına çıkmıyor. Videosu varmış, izlesene kanka. Kaotik miydi neydi? Ne? GTA 5. Neydi adamın adı? Kaliforniya. Yok bu değil. Diye bir otelmiş. Seltova. Aa bak, Seltova aynısı. Seltova'yı aynısını yapmışlar Seltova'nın. At bizi dayı buraya. Aha Seltova. Oha, bizim haritada hiç böyle bir şey yok ha. Buralar bomboş. Seltova da okey. Başka var mı merak ettiğiniz? Neresi vardı?
Taksi.
Taksi durağı yoktur lan taksi durağı. Bakayım.
Hastaneye baksana.
Ha, hastaneye bakalım. Durak. Dur bekle açısı. Güzel siteymiş bu arada bunu ki yapan kimse eline sağlık yani. Durak buralar mıydı?
Durağın yok, bura değil.
O cadde üzerinde bir yer olması lazım.
Hayır hayır ya. Şşş. Şuralar durak. Aynen. Burasıydı herhalde. Yo. Nereye götürdün dayı sen bizi? Arkaya bak.
Bura bura aynen.
Şuraya işte. Aynen. Burası. Şurası da motel burada bir yerde. Hayır, burası motel, burası durak. Burası bizim motel. Bak. Burası bizim motel.
Tamam.
Evet. Tamam, durak da burası oluyor o zaman. Durağın pek şeyi kalmamış. Durağın yerini biraz değiştirmişler. Denyo Prime ile abone olmuş, hoş geldin. Delibal'a baktık. Bak durak bura işte normalde. Ama değil yani.